Sanal oyun dünyasından hepinize arkadaşlar, ben Berat. Bugün Brawl Stars'ta pam çıkartana kadar su içeceğim. Gördüğünüz gibi burada bir tane iki yüz elli mililitrelik suyumuz var. Bunun tamamını içeceğim ben eğer pam çıkart çıkmazsa. Hemen açmaya başlayalım ilk önce. İlk önce burada gördüğünüz gibi kupa yolunda e, yirmi beş tane güç puanı, bir tane savaş kutusu, bir tane ces her zamanki gibi. elli altın, yirmi beş tane güç puanı ve büyük kutu var bir tane. Brawl Pass'te ise e, otuz pardon kırka kadar gelmiş. Bayağı var. Oranımıza da bakıp başlayalım hemen isterseniz videoya. İlk önce oranımıza bakalım hemen. Oran pam çıkma Epic Brawler'a bakıyorum. E, sıfır nokta beş e, nokta altı bence güzel bir oran. E, açmaya başlayalım. Kupa yolunu sonra açacağım. Hemen açmaya başlayalım. Bir şey vermedi derken Pokemon yine ve Rosa verdi. Her zaman ilk kutudan nedense veriyor. Bilmiyorum, şaşırttı beni. Yine verdi Rosa'mızı. Biz suyumuzu içmeye başlayalım hemen kapağını açıp. Aldık Rosa'mızı. Hemen saç kutusunu açalım. Bir şey vermedi. Hemen büyük kutumuzu da açtım ben. Yine bir şey vermedi. Suyumuzu içmeye devam ediyoruz zaten. Saç kutusunu açalım. Tamam, saç kutusundan zaten bir şey beklemiyorum ama büyük kutulardan belki bir şey verir yine iki üç karakter. kırk iki bir şey vermedi. Hatta iki tık hakkı yazdı. elli altımızı alalım. Hemen açtım büyük kutuyu. kırk sekiz yine bir şey vermedi. Hep iki tık veriyor. Saç kutusundan da bir şey vermiyor. Mega kutuya geleceğiz, bunu da açalım. Bir şey vermedi. Mega kutuyu açalım bakalım, belki buradan pem verir. Açtım ve beş verdi. Bakalım bir şey verecek mi? Ve bir şey veriyor. Evet, bakalım ne verecek. Ve Poco verdi. Zaten her zaman çıkıyor Poco bildiğiniz gibi. En kolay çıkan karakter bu. Ender bile değil. Bedava karakter genelde. Hemen alalım. iki yüz tane de çift katlama butonu verdi. Büyük kutumuzu da açalım hemen. Bu video size en az yüz like bekliyorum. Açtım bunu da, bu kutuyu da. Yine bir şey vermedi. Hemen büyük kutumuzu da açalım.
Bir şey vermemeye devam ediyor. Size e, bu da e, bana bu ve bir şey çıkıyor hemen. Açtım ve Carl çıktı. Süper Ender, X Süper Ender'imiz çıktı. Carl. Güzel. Karakter çıkmaya da devam ediyor. Ne kadar karakter çıkabilirse o kadar iyi ama tabii ki de ilk önce Pam. Bana bu hesabı veren kardeşimin kanalını açıklamaya koy koyuyorum. Brawler A L M diye birisi. Abone olabilirsiniz oradan. Açtığım bir şey vermedi saç kutusundan. Büyük kutuyu da açtım. seksen dokuz vermez. M kutuya yaklaştık. elli altımızı alalım hemen. Büyük kutuya geldi. Açtım. Yine bir şey vermedi. M kutuya geldik. Bakalım ne çıkacak. Açtım Mega'yı. Tıklayacağım. Tıkladım, bakalım altın verecek. beş verdi, bir şey vermiyor. Aynen bir şey vermedi. Biz suyumuzu içmeye devam ediyoruz. Yine saç kutusuna bir şey vermedi. Büyük kutuyu açalım. Yine bir şey vermedi. Bayağı içtim aslında. Vermiyor herhalde. Su içmekten de bıktım, haydi ver artık diyorum. elli bir hala vermedi. elli tane güç puanı. Bunu biz kime verelim? Carl'a verelim bence. Carl'a verdim ben. Büyük kutuyu açalım. Bir şey vermiyor hala. Karakteri bile az verdi hatta bence. Ve El Primo verdi. Say kutusundan beklemedik anda El Primo verdi. Bence ben bu videoda pem çıkacağına inanmıyorum. Bayağı biriktirildiği halde kutuya. Size kutu biriktirseniz verip açayım isterseniz. Kanalda da tanıtırım. Açtım. Bir şey vermiyor hala. M kutuyu da açalım hemen. Bekleyeceğim biraz. Dokun yazısı gelene kadar. En az dediğim gibi yüz, yüz like bekliyorum sizden. Açtım. Mega'dan da bir şey vermedi. Hemen şu kutuyu da açalım. otuz beş. Bir şey veriyor. İnşallah Pem'dir diyorum. Açtım ve Barley geldi ve şu an çok pişmanım. Oyun ilk başta Supercell'e bağlanmıştım. Ee, e, Büyücü Barley'imi almamıştım. Şu an onu da alsam Barley de geliyordu. Bir tane karakterimiz gitti. Göstereyim size hemen. Şunu unutmuştum ya baştan. Buradan zaten bunu da alsak, Barley'i alsak zaten ilk başta normal Barley verecekti.
Bu unutmamız kötü oldu. Bir tane ne güzel beleş karakterimiz gitti. Hemen kutular açmaya devam edelim. Şu an beş tane karakter çıkarması çok güzel. Açtım. Tamam, savaş kutusuna herhalde toplamda iki tane karakter verdi. Şaşırtıyor. Buna Carl'a verdim direkt. Az kutumuz kaldı. Açtım. altmış gibi işi vermiyor. Şu büyük kutuyu da açalım. Bayağı su içtim aslında. yüz otuz dört tane altın verdi. Bayağı altınımız olmuştur şu an. Açtım. Bir şey vermiyor. Hayvan gibi su içtim. yüz like bekliyorum o yüzden size bu video için. Açtım elli bir, yine bir şey vermedi. Ve son megamız kaldı. İnşallah karakter verir deyip, daha sonra pem verir deyip açalım. Açtım ve beş yine karakter vermedi. Vermiyor Supercell. Keşke orada e, büyücü Barley'imizi alsaydık. Unutmamız kötü oldu. Son kupa yolu kaldı. Bundan da bir şey vereceğini ümit etmiyorum. Direkt El Primo'ya verdim uzatmadan. Bir şey vereceğini sanmıyorum. Tamam. Jesse'mizi altıncı karakterimiz oldu herhalde. Jesse'yi de alalım hemen. En az yüz like bekliyorum. Bana bu hesabı veren kardeşimin de kanalı açıklamada. Abone olun. Açtım. elli altınımı aldım. Jesse, Jesse'yi aktardım ve büyük kutu. Son büyük kutumuz. Vereceğini ben sanmıyorum. Karakter bile vermez diye düşünüyorum. Açtım ve altmış altı aynen vermedi ve bir tane karakter veriyor. İnşallah Pam'dir diyelim. Tara! Videoda Tara çıktı. Yazık oldu ya. Ben ben inan Tara yine yani Pam verse ben daha çok sevinirdim. Şaşırttı beni. Supercell Tara verdi gidip de. Gidip Tara verdi bana büyük kutudan. Bir tane şey vermedi. Pam vermedi. Şaşırtıyor beni. Son büyük son hatta kutumuzdan karakterimizi verdi. Toplamda yedi tane karakter çıkardık. Jessie, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Tara ve Carl. Şaşırttı beni. Oranımızı da merak ediyorum. Ne kadar düşmüş, ne kadar artmış. Bakalım hemen. Çok şaşırdım şu an. Oranımız düşmüş sıfır nokta sıfır iki. Şaşırttı beni harbiden e, Tara'nın çıkması. Videoyu beğendiğiniz zaman like atabilirsiniz. E, bundan sonraki videolarda yine yedi videoda gelecek her video yüz like gelirse. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka görüşmek üzere. Bay bay.